Merhaba arkadaşlar, hepiniz Matematik Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Bekir Hoca. Bugün günlerden 21 Aralık 2020 Pazartesi. Sizlere bir İstanbul manzarası ile merhaba demek istiyorum. Karşınızda Anten Kulesi'ni görüyorsunuz. Yeni yapılan Anten Kulesi. Küçük Çamlıca Tepesi'nde. Evet, bugün özel bir tarih. Neden? Çünkü en kısa gündüzü yaşıyoruz, en uzun geceyi yaşıyoruz. Tabii bu kuzey yarımkürede böyle. Güney yarımkürede ise en uzun gündüz, en kısa gece yaşanıyor. Evet, solstis olarak geçiyor. Kış solstisi, bir de yaz solstisi var. O da 21 Haziran'da yaşanacak. Bir de ekinoks tarihlerimiz var biliyorsunuz. Nedir bunlar? 21 Mart ve 23 Eylül. Gündüzün geceye eşit olduğu tarihler. Peki 21 Aralık neden en kısa gündüz olarak yaşanıyor? Çünkü arkadaşlar, evet, her şeyin bir sebebi var. Bunun da sebebi eksen eğikliğinden dolayı. Dünyanın ekseni eğik biliyorsunuz. Ne kadar eğik? 23 derece 27 dakikalık bir eksen eğikliği var. Bundan dolayı mevsimler oluşuyor. Bundan dolayı gündüz gece süreleri değişiyor. Peki bir soru daha. Neden eksen eğikliği var? Çünkü arkadaşlar dünya hem güneşin çekimi etkisinde hem de ayın çekim etkisinde. Bu iki çekimden dolayı arada bir eksen eğikliği oluşmuş. Evet arkadaşlar, gerçekten enteresan günler yaşıyoruz. Biraz da gündemden bahsedeyim. Dün İngiltere Başbakanı bir açıklama yaptı. Dedi ki virüs mutasyona uğradı dedi. Artık daha hızlı yayılıyor dedi. Bunun üzerine Fransa İngiltere'ye kapılarını kapadı. Türkiye İngiltere'den gelen uçuşları bir süreliğine durdurdu. Evet, umutsuzluğa kapılmamalıyız. Bu kötü haberlerden mümkün mertebe az etkilenmemiz gerekiyor. Eğer bir sınav adayıysak, üniversite veya lise sınavı için hazırlanıyorsak, elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışalım ve umutlu olalım. İnşallah güzel olacak diye düşünelim. Güzel günler gelecek. Şu anda yapmamız gereken neyse onu en güzel şekilde yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.